Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ters ayak geliştirme antrenmanı yapıyoruz. O zaman ilk hareketimize geçelim. İlk önce isabet çalışacağız. İsabette sol ayağınızla, yani ters ayağınızla direk gibi kullanabileceğiniz bir şeye on kere e, tutturmaya çalışın. Eğer hedefinizi tutturamazsanız eksi bir sayın. Yani dokuza geldiniz, bir tane yanlış yaptınız, sekize indirin. Mesela ilkinde tutturdunuz. İkincisinde tutturamadınız. O zaman tekrar bire düşüreceksiniz. Şimdi ikinci adım olarak şut çekeceğiz. Yani şut isabeti. İlk önce o yüzden normal isabet yaptık. Şut isabetinde ters ayağınızla kale gibi kullanabileceğiniz bir yere şut çekmeniz, şut çekebilirsiniz. Yani mesela, ama önemli olan düzgün bir şekilde gol olması. Yani az önceki gibi değil. Şöyle mesela. Tabii ilk başta çok uzaktan çekmenize gerek yok. Yakından da çekebilirsiniz birazcık. Mesela buradan olur. Ve birazcık sert, sert de çekmeye çalışabilirsiniz. Mesela. İkincisini de isterseniz plase de deneyebilirsiniz. Ondan sonra ters ayak gücü güçlendirmesi yapacağız. Ters ayak güçlendirmesinde ilk önce yaslı yatıp sol ayağınızı şöyle yapmanız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bunu bir şey on beş defa yapmanızı öneriyorum. on beş tanesini bir set olarak düşünün. Bunu iki set yapmanız yeterli. O zaman sol ayağınız güçlenir. Yüksek olasılıkla. Ondan sonra sol ayağınızla dribbling yapın. Yani dribbling kontrolü. Topa hakimiyet. Sol ayağınızla top sürün. Bir içi bir dışa. Bir içi bir dışa. Ondan sonra düz ayak üstüyle sürebilirsiniz. Ondan sonra kontrol çalışmalıyız. Yani sol ayak kontrolü. Sol ayakla verip mesela duvara, herhangi bir duvara sol ayağınızla yapıp böyle kontrol edebilirsiniz. Onun dışında yine bu dediklerimin hepsini en az bir on defa veya beş defa yaparsanız bir set sayabilirsiniz. Bunu üç set yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.